Evet, ilk olarak limonlu çatlak kurabiye ile başlıyorum. Malzemelerimi söyleyeceğim hemen. Bir tane böyle limon suyunu sıktım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir tane kabartma tozu, bir limon rendesi şöyle rendeledim. Bir tane yumurta. Tariflerde 2 tane yazıyor ama ben bir tane kullanıyorum her zaman.
Anne çalıyor nerede?
3 su bardağı da taburen mi anneciğim o tarafta bak istersen. 3 su bardağı da un. Ununuzu kendinize göre ayarlarsınız. Şimdi malzemelerimi ekliyorum. Bismillah. Un ve kabartma tozunu en son ekleyeceğim. Diğer bütün malzemeleri ekleyip karıştırıyorum. Yumurtamı yıkadım.
Anne ben de karıştıracağım.
Tamam anneciğim, bekle bir tane karıştıracaksın.
Na, na, na. Anne.
Efendim. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyeme şekil veriyorum. Şöyle bir tabağa pudra şekeri aldım. Şöyle yapıyorum. Her yerine bulacağım pudra şekerini.
Öyle. Anne söylüyorum.
Evet, kurabiyeler hazır. Bu tarifle toplam 18 tane çıktı. Şimdi fırına veriyorum.
Evet, dereotlu poğaçama geçiyorum. Malzemeleri söyleyeyim size. 75 gram margarin, 50 gram da tereyağı var. İsterseniz 125 gram toplam burası arkadaşlar. İsterseniz 125 gram tereyağı ya da margarin olarak kullanabilirsiniz. Ben 3 yağ karıştırarak kullanıyorum. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum.
Şöyle yoğurdumu ekliyorum, bir çay bardağı. Bir tane yumurtamı ekleyeceğim. Şimdi güzelce bir karıştıracağım. Elimle yapacağım çünkü margarini güzelce ezmem gerekiyor. Margarinin oda sıcaklığında olması çok önemli. Yağın. 2 yemek kaşığı sirke ekliyorum. Biraz geldi. Şöyle tekrar. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bir demet de dereotunu ekliyorum. Tekrar karıştıracağım.
Dereotumu karıştırdıktan sonra unumu ekliyorum arkadaşlar. Toplam 4 su bardağı, 4,5 su bardağına yakın unu ekledim ben. Ve kabartma tozumu da ekledim.
Evet, hamurumu yoğurdum ve hazır. Bir 20 dakika kadar dinlenecek. O sırada peynirimi hazırlayacağım. Evet, şimdi poğaçama şekil veriyorum. Poğaça hamurum yumuşak böyle. İçerisine beyaz peynir koyacağım. Dereotlu poğaçaya beyaz peynir bence çok yakışıyor. Ben hiç sade yapmıyorum o yüzden. Yaptığımda hep beyaz peynirli yapıyorum. Evet.
Poğaçalarıma şekil verme işlemi bitti. Yumurta sarılarını sürüyorum. Şimdi fırına vereceğim. 175 dakikada 20 dakika kadar pişecekler.
Evet, şimdi kısırımı yapıyorum.
Bir de sabun
Şöyle 8 çay bardağı ekleyeceğim arkadaşlar.
ıslattım bir de. Sen nereden de oldu anne?
Bulgurumu ıslatmak için sıcak su ekliyorum. Suyu tamamen göz kararı ekliyorum.
Evet, bulgur ıslanırken arkadaşlar, yumuşarken şimdi kısırım için soğanımı doğrayacağım. Ben soğanımı, salçamı kızartacağım arkadaşlar. Annemle hep öyle yapıyoruz. Şimdi küçük küçük soğanlarımı doğrayacağım. Soğanlarımı şöyle küçük küçük doğruyorum. Salçamı ve soğanımı kızartırken şarjım bitti. Size ne koyduğumu söyleyeyim. Bolca yağ ekledim. Bir tane büyük kuru soğan doğradım, ekledim. Güzelce kızarttım. 1,5 yemek kaşığı dolusu salça ekledim. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyon ekledim. Biraz da sumak ekleyeceğim. Onu içerisine ekleyeceğim. Şimdi şöyle ekliyorum. Pul biber ve tuzunu ekledim. Oh. Kızartarak yapıldığında yağı, salçası daha lezzetli oluyor. Şimdi şöyle karıştıracağım. Ve şöyle domates, salatalık ve maydanoz doğradım. Bir demet maydanoz, 3 tane salatalık, 3 tane de domates kullanacağım. Nar ekşisi ve limon ekleyeceğim buraya. Sumak. Biraz karıştırayım. Sıcak şu anda. Biraz soğuduğu zaman elimle karıştıracağım arkadaşlar. Kısırı böyle elle karıştırdığınızda sanki daha lezzetli oluyor. Daha iyi karışıyor. O yüzden galiba. Sumağı ve nar ekşisini biraz bu sıcaklık gittikten sonra ekleyeceğim.
Biraz nar ekşisi ekledim. Biraz da sumak ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı yeterli olur. Çay kaşıklarım büyük çünkü. Tekrar şöyle güzelce karıştıracağım. Kısırımı genelde çok beğeniyorlar. Özellikle Perihan geldiğinde mutlaka kısır yapıyorum ben. Çünkü o benim kısırımı çok seviyor. Evet arkadaşlar, son olarak yoğurtlu göbek salatama geçiyorum. Malzemelerimi söyleyeyim. Göbek kullanacağım. Bir tane göbek kullanacağım. Şöyle 5 tane salatalık kullanıyorum. Salatalıklarım çok büyük değiller. Bir kase mısır. Biber kullanacağım. Kırmızı biber. Kırmızı biber genelde konulmuyor tariflerde ama ben ekliyorum, güzel oluyor. Üzerine de böyle yağlı biberli bir sos yapacağım ve ceviz kullanacağım. Yoğurt kullanacağım. Havuç kullanacağım. Haydi şimdi doğramaya başlayalım. Evet, şimdi salatalıklarımı doğrayacağım. Kabuklarını soymuyorum çünkü bu şekilde daha kıtır kıtır oluyor. Arkadaşlar yağmur başladı. Bereketli bir gün olsun inşallah. Şöyle arkadaşlar ince ince doğruyorum. Şu incelikte yapıyorum. Evet, şimdi havucumu rendeliyorum. Arkadaşlar bu 500 gram yoğurdun hepsini ekliyorum. Az bile gelebilir. Tekrar ekleyeceğim. Çünkü malzemem çok fazla. Evet, az gelecek ve yerim de çok dar. Arkadaşlar bir 500 gram daha ekledim yoğurt. Tuzunu ekledim. Şimdi mayonezi sıkıyorum. Bol mayonez ekleyeceğim.
Evet, tereyağlı, sıvı yağlı, pul biberli bir sos hazırladım arkadaşlar. Güzelce yağımı kızarttım. Cevizlerimi de en son kapatmadan ekledim. Bir iki kere kavurdum ve yoğurtlu salatamın üzerine ekliyorum. Arkadaşlar bu yoğurtlu salata gerçekten de çok çok lezzetli oluyor. Mutlaka yapın. Hem de diyet listenize de ekleyebilirsiniz. İnanılmaz tok tutuyor.
Kurabiyelerimin son hali bu şekilde. Şimdi hepsini servisleyeceğim arkadaşlar. Tabakları hazırlıyorum. Bu arada benim limonum küçüktü. Size tavsiyem büyük limon kullanın. Aromasını daha çok veriyor. Tadına baktım. Ben bunu zaten hep yapıyorum. Ama hep büyük limon kullanıyordum. Bu sefer küçük limon kullandım ama ya iki tane limon kullanın ya da mutlaka büyük limon kullanın.
Ben seviyorum. Sütü istemiyorum. Ben bırakın değil mi anne? Nerede?
Alparslan, kapıyı aç hadi. Evet, poğaçalarım da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu böreği de ablam sağ olsun yapmış. Çok lezzetli bir börek. Daha sonra ondan tarifini isterim. Böyle bunu da şimdi masaya götürüyorum. Pastası arkadaşlar, ben normalde Ömer Alparslan'ın 3 yıldır pastasını kendim yapıyordum doğum gününde. Ama bu sefer kendim yapmadım. Ömer Alparslan'ın 2 gün doğum günü kutlanacak. Bu bugünkü pasta normal pasta aldım. Ama yarın okulda kutlanacak olan pastası özel sipariş olacak.
İyi ki doğdun pasta.
Evet, iyi ki doğdun yapacağız şimdi.
Ben hep diyeceksin değil mi?
Evet. Güzel bir pasta yaptırıyorum. Çünkü Ömer Alparslan benden özel pasta istedi. Bugünlük evdeki böyle oldu. Doğdun Ömer, iyi ki doğdun Ömer, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Hadi üfleyin.
Aa.
Aferin size. Böyle küçük pizzalardan yaptım arkadaşlar. Ve şöyle limonlu kurabiye yaptım. Bir önceki videomda da yapmıştım. Bu sabah da yaptım. Böyle hazırladım. Gideceğiz şimdi. Değil mi oğlum? <laughs> Evet, ben hazırlandım arkadaşlar.
Göreceğim.
Şimdi pastayı almaya gidiyorum. Pastayı alıp oradan hemen okula geçeceğim.
Hadi kalk üfle oğlum. Çok hızlısın Ömer.
Bak gidelim mi? Bak
Evet, pastan harika.